Cami imamı Abdullah Hoca bir iş için resmi dairelerden birine gider. Kendisinden T C kimlik numarası istenince en yakın internet kafenin yolunu tutmak zorunda kalır. Kafenin kapısından girerken levhada yazılı isim Fesubhanallahlar, estağfurullah çektirir Hoca Efendi'ye. Hem de peş peşe. Kafenin adı Cen nokta net kafedir. Kafe işleten delikanlıya, evladım T C kimlik numarası istediler benden de, yardımcı olabilir misin acaba der. Tabii amcacığım, siz buraya oturun, şu işimi hemen bitirip sizinle ilgilenirim der. Abdullah Hoca başlar beklemeye. Böylelikle bulunduğu mekanı incelemeye fırsatı da geçer eline. Demek ki gençlerin girip bir türlü çıkmak bilmedikleri internet kafe denilen yer burasıdır. Gözüne takılan her detaydan rahatsız olarak huzursuz bakışlarla etrafını süzer durur. Evin bodrumunda kurduğu fare tuzakları gelir aklına. Küçücük bir peynire tutsak olan fareler nasıl kapandan çıkamıyorlarsa ayrı telden, ayrı telden oyunlara yakalanan gençlerin de buradan çıkamadıklarını düşünür. Bir fesübhanallah, bir fesübhanallah daha çeker ve ahir zaman fitneleri işte canım der kendi kendine. Bunlardır. Hoca Efendi'nin huzursuz olduğunu fark eden delikanlı hemen bir çay söyleyince kendisine ikram edilmesinden memnun olur. En azından bu da bir hürmet ifadesidir. Aferin derken içinden hayıflanır istemeden. Yazık oluyor bu gençlere. Hayatlarını heder ediyorlar. Boşa hayıflanmanın, vah vah demenin de bir faydası olmayacağını bildiği için karşısına oturan dükkan sahibi olan delikanlıyla hasbihal etmeye karar verir. Delikanlı der, sana bir şey soracağım ama bilmem ne düşünürsün. Buyurun amca, ne soracaktınız der delikanlı. Sen der, Allah'ı bilir misin evlat? Birbirine girmiş, hiçbir şekle benzetemediği jöleli saçları, her baktığında bir fesübhanallah daha çektiği sakal şekliyle bu delikanlıdan aldığı cevap Hoca Efendi'yi çok şaşırtır. Kafeyi işleten delikanlı gülümseyen gözlerle bakarak kul kendisini yoktan var edip hayat bahşeden, düşünecek akıl, görecek göz veren Rabbini nasıl bilmez amca?
Hayretle sormaktan alamaz kendisini. Biliyor musun yani? Peki neyle biliyorsun Allah'ı? Bana bir anlatır mısın? Deyince delikanlı eliyle kafedeki bilgisayarları göstererek cevap verir. Bu bilgisayarlarla biliyorum amca, bu bilgisayarlarla. Bunlarla mı? Pek anlayamadım der adam. Bu bilgisayarların varlığı benim nazarımda Allah'ın varlığının en açık delillerinden biridir amca. Bilgisayar kullananlar gayet iyi bilirler amca. Böyle bir makine ancak bir mühendis ve üstün bir teknolojiyle var olabilir. Ateistin en önde gidenine sorsan bu zımbırtının tesadüf eseri oluşmayacağını, mutlaka birisi tarafından yapılmış olduğunu söyler sana. Mesela Darwin kalkıp dirilse, şu laptopu göstersen, desen ki bu alet şu hesap makinesinin tesadüfler zinciriyle evrimleşmiş halidir. Darwin bile çüş lan deve der. Abdullah Hoca delikanlının anlattıklarından hoşlanmıştır, keyiflenir. Bilgisayarın kendiliğinden yapıldığını kabul etmeyen adam, onu yapan insanın yaratılmış olduğuna gelince kıvırı verir, kıvırı veriyor değil mi evlat? Der. Bak amca der çocuk. Burada yirmi tane bilgisayar var. Bunlar bir sistemle birbirine bağlı. Hepsi bir program tarafından idare ediliyor. Bu sistemi ben kurdum. Burayı ben çekip çeviriyorum. Buradaki düzen benden sorulur. Yani bir anlamda da farz-ı muhal, haşa, buranın Rabbi benim. Bazen oyun oynayıp interneti kullanıp da para ödemeden sıvışmaya kalkanlar oluyor. Hemen yakalıyorum onları, gel bakalım buraya. Nereye gidiyorsunuz böyle? Buranın nimetlerinden faydalanıp da başıboş bırakılacağınızı mı zannettiniz? Paramız yok abi derlerse, yok öyle ya ama deyip cezalandırıyorum. Mesela internet kafeyi falan temizletiyorum. Paspas yaptırıyorum. Camları sildiriyorum. Tuvaleti temizlettiriyorum. Bir saat oyunun, internetin bedeli olur. Bunun hesabı sorulur da sayısız nimetlerle dolu koca bir ömrün hesabını sormazlar mı insana? Bir kafenin bile işlerini düzenleyen, tertip eden biri varken koca kainatı kusursuz işleyen bu sistemin bir kurucusu olmaz mı amca? Olmaz diyenin ahmaklığını bütün noterler tasdik etmez mi? Vallahi evladım pek takdir ettim seni. Peki Allah'ı nasıl bilirsin? Neye benzetirsin? Amca ben Allah'ı hiçbir şeye benzetmeden bilirim. Bunun böyle olacağını nasıl bildin evladım deyince delikanlı eliyle yine bilgisayarları işaret eder. Yine bunlar sağ olsun. Bu bilgisayarları yapan mühendisler başka, bilgisayarlar başkadır. Birbirlerine benzemezler. Programı yazan insan başkadır, ortaya konulan programsa bambaşka. Bilgisayarda yüklenmiş bilgiler vardır fakat benim bilmem yine başkadır. Kamerası vardır, ses düzeni vardır ama benim gözlerim ve duyup konuşmam farklıdır.
Abdullah amca çocuğun feraset ve anlayışını çok beğenmişti. Sorduğu sorulara aldığı cevaplar gayet de mantıklıydı ve berrak bir imana işaret ediyordu. Aslında buradaki işi bitmiş, kimlik numarasını da çoktan almıştı ama muhabbete devam etmek istedi. Peki, varlığına inandığın Rabbin için ne yapman gerektiğine dair ne biliyorsun? Ne yapmam gerektiğini biliyorum amca, fakat ne kadarını yapabildiğim hususunda kendimi yeterli görmüyorum. Ne bildiğini söylersen neler yapabileceğine dair yardımcı olabilirim belki evladım deyince hoca, neler yapmam gerektiğine dair şuradan biliyorum amca. Öncelikle Rabbim bana bir gönül vermiş. Kendisini bilmeyi nasip edip muhabbetini gönlüme yerleştirmiş. Ben de gönlümde sadece ona ve sevdiklerine yer vermeliyim. Onun istemeyeceği şeyleri gönlümden uzak tutmalıyım. İkinci olarak da bana verdiği dili razı olmayacağı sözlerden korumalıyım. Her zaman onu söylemeli, onu anlatmalıyım. Son olarak da bana verdiği bu bedeni onun razı olacağı şekilde kullanmalı, bir gün toprak olacak vücudumu onun yolunda eskitmeliyim. Benim bildiğim bundan ibaret. Ee, evladım, daha ne yapacaksın? E başka bir şey de kalmadı ki. Efendim yapmalıyım, etmeliyim diyorum ama bal demekle ağız tatlanmıyor ki. Gidilecek yolu bilmek ayrı, usulüyle yolda yürüyebilmek apayrı bir şey. Yine bilgisayar tabiriyle söylemek gerekirse, şeytan denilen melun hacker benim sistemimdeki nefis virüsünü aktif hale getiriyor. Üstesinden gelene bilene aşk olsun. Etkili bir antivirüs programı bulmam lazım belki de, hem de en kısa zamanda deyince, ben biliyorum dedi Abdullah Hoca ve arkasından ekledi. Namaz. Aa evet amca, namaz. Namaz antivirüs programlarından birisi. Hayat sistemine kurup günde beş kere de bağlanırız. Böylece sürekli güncelleniriz. Çok sağ ol dedi. Hoşça kalın efendim.